Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy incelemeleri serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi katıl butonundan destek veren oyuncularımıza burada bir ayrıcalık sunuyoruz. İlk olarak altı tane katıl butonundan köy inceleyeceğiz. Daha sonrasında çekiliş yapacağımız programa geçerek altı tane siz değerli takipçilerimizden rastgele köyler belirleyerek onları da bakacağız. Toplamda on iki tane köy inceleyeceğiz arkadaşlar. Anlayışınıza sığınıyorum. Katıl butonundan bayağı bir destek veren oyuncu var. Hepsine sırayla bakıyorum, bilginiz olsun. Şimdi bu bölümde katıl butonundan destek veren Javıl, Hayri, Raşit, Sinan Çalımlı, Yunus Emre Konak ve Mustafa Erdoğdu isimli izleyicilerimizin köylerine bakacağız. İlk olarak Javıl'la başlayalım arkadaşlar. Hemen köy kodunu yapıştırdım. Evet, Çukur'un işareti var isminde Osmanlı klanında üçüncü seviye bir klan, lider pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı altı yüz seksen sekiz, belediye binası on bire göre güzel bir sayı. yedi yüz ellilerin üzerine doğru gelirsen çok daha güzel olur. Laboratuvarına baktığımızda elektro tamamlanmış, ikinci seviye olmuş, atıcı basılmamış. E, büyülerine baktığımızda güzel ama basılması gereken şeyler bulunmakta. Şimdi e, ben senin yerinde olsam ilk olarak atıcıyı üçüncü seviye yaparım. Daha sonrasında madenci basıp daha sonrasında da dondurma büyüsü, zehir büyüsü ve balon yükseltmelerini yaparım. Barbar Kral kırk, Kraliçe kırk yedi, koruyucu da on ikinci seviye. Koruyucuya biraz daha yüklenirsen çok daha güzel olacaktır. Barbar Kral'ın ve Kraliçenin seviyesi gayet güzel. Kraliçenin de üç seviyesi kalmış. Duvar anlamında bir tık geridesin. Savunmaların gayet güzel gözüküyor. Ağır savunmalarını yükseltmişsin. Kartal topu, cehennem kuleleri de şu an yükseltmede beşinci seviye oluyor. Gayet güzel. Onun dışındaki savunmalar henüz basılmamış. Ee, inşaatçılar boşta. Çok kötü bir şey gördüm. Maalesef ordu kamplarını basmamışsın. Galiba belediye binası on bire geçeli çok uzun bir süre olmamış. Tahminimce yirmi gün falan olmuş. Ee, şimdi inşaatçıların boşta kalmıyor. Bu birincisi. Ee, bir yandan duvar yükseltmesi yap arta kalan ganimetlerle. Ama ilk olarak şu ordu kamplarını bir kesinlikle bitirmen gerekiyor. Asker sayın artacaktır kardeşim. Klan kalesi basılmış. Güzel. Şimdi ordu kampları bittikten sonra savunma anlamında X yayları, hava savunmaları ve büyücü kulelerini yükselterek ilerleyebilirsin. Kahramanların gayet güzel. Dediğim gibi arta kalan ganimetlerin de duvarlarını basmayı unutma. Elektro saldırısını klan savaşı için basmış olabilirsin. Kristal Birliği gayet güzel. Burada da bebek ejder ordusu kullanmanı tavsiye ederim. Belediye binası on birde. Hatta Sinsi Goblin ve Süper Barbar açarsan onlarla da muhteşem ganimetler kasılıyor. Depolarına bir bakalım. Depoların yükseltmesi de yapılmamış. Bunları da arada derede bir yere sıkıştırıp yükseltirsen çok güzel olur. Özellikle ordu kampları bittikten sonra depolar tamamlanırsa çok daha tatlı olur. Bilgin olsun. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Güzel ilerliyorsun. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
İkinci olarak Gladyatör Köyü ile devam ediyoruz. Bu köyümüzde Hayri'nin, evet Hayri isimli izleyicimizin Güzgülleri klanında klan yirminci seviye üye pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı bin yedi yüz yirmi altı, belediye binası on üçe göre muhteşem bir sayı. Hayricim desteğinden dolayı çok teşekkür ederim. Laboratuvarım full artı full. Bu köye söylenecek hiçbir şey yok. Vallahi çok güzel bir köyüm var. Eline emeğine sağlık. Köyüne bakalım. Zaten yorumlarda hatırlıyorum. Sürekli efsanelik kupa kasma videoları istiyordun. Ee, tam da takdire şayan bir köyüm var. İnşaatçılar vesaire her şey boşta. Bunun sebebi köyün maksimum olması. Muhteşem bir köyüm var. Efsanelikte beş bin iki yüz on bir kupayla kupa kasmaya devam ediyorsun. Eline emeğine sağlık. Söylediğim gibi söylenecek söz yok. Çok güzel bir köyüm var. Raşit isimli izleyicimizin köyündeyiz. Raşit köyün ismi. Tek Yürek klanında klan on dördüncü seviye. Yardımcı lider pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı bin dört yüz doksan dört, belediye binası on bire göre muhteşem bir sayı. Kahramanlar tamamlanmış. Laboratuvarda da eksik bir şey kalmamış. Bomba gibi yükseltmeler yapmışsın. Eline sağlık. Her şey maksimum. Süpersin. Şimdi savunmaların da böyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Evet, köye Raşit yazmışsın. Duvarlar bitmiş. Savunmalara bakalım. Her şey tamamlanmış. Ee, bir iki tane okçu kulesi görüyorum. Toplara bir bakayım. Evet, toplar da bitmiş. Eksik hiçbir şey kalmamış. Bir hızlandırma basılmış. Yani acilen, acilen e, belediye binası on ikiye bas köyünü. Çünkü şöyle söyleyeyim, burada bak büyücü kulesi X'e yükseltmesi var. Bunların yükseltmesi zaten tamamlanırken belediye binası da en azından gün saysın. Ee, bir an, bir an önce belediyeyi basarsan çok güzel olur. Hiç zaman kaybetme. Çünkü baktığımızda bak burada bir tane inşaatçım boşta, dolduracağım bir şey kalmamış. Belediye binasını da bas ki ilerlemesini sürdürsün köyün. Muhteşem bir köyüm var. Her şey full artı full. Çoğu oyuncunun istemiş olduğu bir şey arkadaşlar. Duvarlar, kahramanlar, savunmalar, laboratuvar, her şey maksimum. Altın bir ligindesin. Süper Barbar ordusu kullanıyorsun. Gayet güzel. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Sinan Çalımlı isimli izleyicimizin köyündeyiz. Teyzesinin Gülü isminde bir hesabı var. Avengers klanında klan onuncu seviye büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı altı yüz on altı, belediye binası on bire göre güzel. Biraz daha dediğim gibi yedi yüz ellilere falan gelirsen çok daha güzel olacaktır. Laboratuvarına bakalım. Büyülerin gayet başarılı duruyor. Kullanmış olduğum büyülerin. Asker anlamında da gayet güzel. Yükseltilmesi gereken bir madenci var. Onun dışında şifacı var. E, atıcıyı falan her şeyi tamamlamışsın. İlk olarak madenci ve şifacıdan en çok kullandığını e, düşündüğün orduyu bas kardeşim. Daha sonrasında bir görünmezlik büyüsünü ikinci seviyeye getirebilirsin. Sonrasında da buz golemini bir seviye arttırabilirsin. Kahramanlarına baktığımızda kraliçen ellinci seviye çok güzel. Koruyucu ve barbar kralı yükseltmelerini de yaptığını düşünüyorum. Onları da iki inşaatçını ayırıp sürekli basabilirsin. Köyüne bakalım.
Duvarların çok güzel. Az sayıda duvarların kalmış. Ordu kampları bitmiş. Depolar tamamlanmış. Laboratuvar, kartal topu vesaire derken gayet güzel ilerliyorsun. Cehennem kuleleri basılmış. İnşaatçıların boşa çıktığında e, Barbar Kral yükseltmede koruyucu yükseltmesini de yaparsın. Diğer inşaatçılarınla da hemen X yaylarını maxlayıp sonra da hava savunmalarını basarsın. Hava savunmaları bittikten sonra da sırasıyla büyücü kuleleri ve okçu kulelerini basmayı ihmal etme. Sinsi Goblin kullanıyorsun. Gümüş bir ligindesin. Burada ganimet güzel çıkıyorsa devam edebilirsin ama tercihim altın üç, altın iki ve altın bir. Buralarda belediye binası on bir için çok güzel ölü köyler çıkıyor. Aklında bulunsun. Çok güzel geliştirmişsin. Özellikle duvarlarını erkenden tamamlaman gayet başarılı. İnşaatçılar dolu, laboratuvar dolu. Gayet güzel kasılıyorsun. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Yunus Emre Konak isimli izleyicimizin köyüyle devam ediyoruz. Dolphin Emre isimli e, hesabı var. Sun Strateji isimli klanda on ikinci seviye bir klan. Büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı sekiz yüz seksen beş. Belediye binası on ikiye göre güzel. Biraz daha binlerin üzerine çıkartabilirsen çok daha güzel olacaktır. Şimdi laboratuvarına baktığımızda Elektro üç, e, öfke büyüsü maxlanmış, çok güzel. Atıcı dört yapılmış, o da gayet güzel. Şimdi baktığımızda bir balon yükseltmesi yapabilirsin. Balonu sekizinci seviyeye yükselt. Daha sonrasında baktığımızda hemen bakıyorum Yeti de ikinci seviyeye gelmiş. Çok güzel. Bayağı güçlü bir laboratuvarım var. Ee, bakalım bakalım bakalım. Balondan sonra ne yapılabilir? Dondurma büyüsü yedinci seviyeye basılıyor diye biliyorum. Dondurmayı yedinci seviyeye getirebilirsin. Sonrasında zehir büyüsü veya yarasa büyüsü tercihi arasında kaldım. Onları tamamlayabilirsin. Daha sonrasında da e, buz golem ve kelle avcısını yükseltmelerini yapabilirsin. Kraliçe elli ikinci seviye, koruyucu yirmi bir, barbar kral kırk üç, kahramanların güzel fakat koruyucun yirmi birde olduğunu gördükten sonra düşüncem belediye binası on ikiye geçeli çok fazla olmadığı yönünde. Ama laboratuvardaki yükseltmelerime baktığımda çok daha başarılı gözüküyor. E, laboratuvarına baktığımda belediye binası on ikiye yeni geçmediğini düşünüyorum. Koruyucu bir tık geride kalmış, bilgin olsun. Şimdi duvar anlamında da birazcık geridesin. Ordu kampları basılmaya başlanmış. Burada ordu kampı var. E, bir tane kalmış. O da bitiyor. Güzel. Ordu kampları tamamlansın. Belediye binası bitmiş. Kartal topu tamam. Cehennem kulelerinin bir tanesi max, diğeri de gidiyor. E, yeni gelen buradaki cehennem kulesi var. Onun da yükseltmesi yapılıyor. Güzel. Şimdi büyücü kulelerini basmışsın ama büyücü kulelerinden önce basabileceğin sanki buradaki eksik hava savunmaları varmış. Onları yükseltsen daha güzel olurdu ama problem değil. Klan kalesine bakalım. Tamamdır. Savunmalarını ve laboratuvarını güzel yürütmüşsün fakat kahraman yükseltmesi ve duvar yükseltmesi anlamında birazcık e, zaman kaybetmişsin diyeyim.
Şöyle bir bakalım e, neler basılabilir. X yayları da tamam. Bence inşaatçıların boşa çıktığında direkt bir hava savunmalarını maxla. Buradaki cehennem kulesine de bir tane inşaatçını ayırmaya devam et. Bu cehennem kulesi de maksimum seviyeye ulaşsın. Hava savunmaları dedik, onları yükseltirsin. Sonrasında baktığımızda okçu kuleleri ve eksik kalan büyücü kulelerini tamamlayabilirsin. Kahraman yükseltmeleri de önemli. Özellikle koruyucunu lütfen otuzuncu seviyeye kadar bir an önce getir kardeşim. Barbar Kral'ın yükseltmesini yapıp onu da ellilere getirirsen daha güzel olur. Kraliçem bir tık bekleyebilir. Eğer ki üç tane inşaatçıyı aynı anda kahramanlara yönlendiremem diyorsan e, tercihin Barbar Kral ve koruyucu yönünde olsun. Onlar yükseldikten sonra diğer kraliçeni de yükseltirsin. Savunmaları söyledik, kahramanları söyledik. Güzel. Arta kalan e, ganimetlerinle bol bol duvar basmaya çalış. Usta üç liginde güzel ganimet çıkıyorsa e, burada kasılabilirsin ama e, benim de bir tane belediye binası on iki hesabım var. Kır-, Kristal üç liginde ve Kristal iki liginde muhteşem ganimetler çıkıyor. Bebek ejderle saldırı yapıyorum. Senin tercihin Sinsi Goblin, Süper Barbar da olabilir ya da Bebek Ejder de olabilir. Ölü köylere girip çıkarsan muhteşem ganimetler kazanırsın. Tebrik ederim, başarıların devamını dilerim. Mustafa Erdoğdu isimli hesaptayız. Mustafa isimli köydeyiz. Mustafa Erdoğdu isimli izleyicimizin köyündeyiz, pardon. Rek and Leave klanında klan on beşinci seviye. Kazanılan savaş yıldızı iki yüz altmış bir. Belediye binası ona göre bir tık geride kalmış. üç yüz ellilere, üç yüzlerin üzerine çıkarsan daha güzel olur. Şimdi laboratuvarına baktığımızda şöyle bakıyorum. Atıcı güzel, lav tazı güzel, madenci basılmamış. Şimdi nereden başlayalım? Ejder'in beşinci seviye olması da güzel. Şimdi bence benim kendi fikrim, e, madenci, binici saldırısı yaparım dersen bunların seviyesini yükselt. Aynı zamanda şifa büyüsünü de yükseltirsin. Eğer ki bunu kullanmam diyorsan genel olarak ganimeti bebek ejderle kasıyorsan bebek ejder basabilirsin. Büyülere baktığımızda dondurma ve zehir büyüsünü ihmal etme. Onlar tamamlandıktan sonra da hemen yarasa büyüsüne geçersin. Tazı balon kombinasyonu yapıyorsan da hız büyüsü basabilirsin. Hangi orduyu kullanıyorsan tercihi sana bıraktım. Kraliçe otuz dört çok güzel. Barbar Kral bir tık geride kalmış. Özellikle iki kahraman da yatırmaya devam et. Ama bir tanesini basabilirim ancak kara iksir kasıyorum dersen de bu tercihin Barbar Kral'dan yana olsun. Duvarların muhteşem. Duvarları direkt tamamlamışsın belediye onda. Savunma anlamında belediye dokuz, e, savunmaların çok fazla. Cehennem kuleleri maxlanmış, muhteşemsin. X yayları da max'a gidiyor. Köyünde önemli olan şeyler tamamlanmış. Bu benim için çok güzel bir haber diyebilirim. Ordu kampları bitmiş durumda. Yeni gelen bazı savunmalarım var. Şimdi yeni gelen bu savunmalarını yükseltebilirsin. Okçu kulesi olsun, top olsun, bunları bas. İki kahramanı da yatırabiliyorsun, gayet güzel. İki inşaatçını bunlara ayırıp, e, diğer İnşaatçılarına da bu küçük savunmalarını yükseltebilirsin. Bu küçük savunmaların şimdiki savunmaların seviyesine kadar geldikten sonra da hemen büyücü kulelerinin ikişer seviyesini tamamla. Sonra da direkt okçu kulelerine ve toplarına yönelebilirsin. Titan bir ligindesin. Maşallah muhteşem bir kupan var. Ejder balon kombinasyonu kullanıyorsun. Ee, buralarda güzel ganimet yakalıyorsan, aktif oluyorsan e, devam edebilirsin tabii ki. Duvarda basmışsın baya. Tercih senin, zorlanabilirsin. Zorlandığın noktada da hemen altın kristale inip orada ganimet kasabilirsin. Ölü köylere girip çıkabilirsin. Belediye binası onunla buralara gelmek de kolay değil. Eline emeğine sağlık diyorum. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Programımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Son köy inceleme videomuzun linkini paylaştım. E, toplamda üç yüz dokuz tane yorum belirlendi. İlk şanslı arkadaşımızı start diyerek hemen belirleyelim. Evet, yorumlar aranıyor. F F Oğuzcan Muhcu isimli izleyicimiz gelmiş. Hemen kodunu alalım. Ağabey bakar mısın yav demiş. Hemen bakıyorum kardeşim. Hiç merak etme. Şimdi çekilişle e, belirlediğimiz köylerden birincisi Ottoman Empire isimli köy oluyor. S G T isimli klanda. Klan on birinci seviye. Büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı yüz otuz dokuz. Belediye binası dokuza göre güzel. E, biraz daha iki yüzlere getirirsen güzel olur. Şimdi laboratuvarına baktığımızda öfke beş, e, dondurma büyüsü iki, zehir büyüsünün seviyesi bulunmamakta. Şimdi ganimeti bebek ejderle kasıyorsan direkt bebek ejderini bir ikinci seviyeye getir. Eğer ki ganimeti bebek ejderle kasmıyorsan e, onun dışında zehir büyüsünü üçüncü seviye yapabilirsin. Çünkü bu seviyelerde ejder balon kombinasyonu kullanmanı tavsiye ederim. Ejderin seviyesi de gayet güzel. Balon da tamam. Dediğim gibi zehir büyüsünü iki yapabilirsin. Sonrasında şifacını yükseltebilirsin. Burada üçüncü seviye bir şifacın var. Ya da bunların hepsini bir kenara koyup belediye binası dokuzun en güçlü klan savaşı ordularından bir tanesi olan binici şifa büyüsünü kullanabilirsin. Bunun için de binicini beşinci seviyeye getirip şifa büyüsünü altıncı seviyeye getirmen gerekiyor. Veya ikinci bir ordu kombinasyonu olursa orada da tazı balon kombinasyonu kullanabilirsin. Bunun için de tazını açıp hemen ikinci seviyeye getirmen gerekiyor. Kahramanlarına bakalım. Kraliçe yirmi, Barbar Kral on sekiz. Gayet güzel kahramanlarının seviyesi. Köyüne bakalım. Duvar anlamında duvarların dokuzuncu seviye birinci sev-, bir seviyeleri daha var. Onları da bu taraftan basmaya başlamışsın. Savunma anlamında muhteşemsin. Köyün full artı full. Hava patlatıcının bir tanesi yükselirken kara iksir deposu yükseliyor. İnşaatçılarında e, boşluk yok. İksir toplayıcıları falan basmışsın. Ama savunmaların bitmiş. Boşuna zaman kaybetme. Her ne kadar laboratuvarın ve kahramanların bir tık geride olsa da bence belediye binası ona geçiş yapmalısın. Zaman kaybetmemek adına.
Belediye binası ona geçtiğinde de sonuçta kahramanlarını ve eksik laboratuvarını yükseltmesini yapabilirsin. Bir tane kara kışla yükseltmesi vardı. Tazı açık olmadığı için kara kışlalarını da yükselt. Daha sonrasında belediyeye basabilirsin kardeşim. Belediye ona geçersen de ilk önceliğin ordu kampları, e, klan kalesi, büyü fabrikası, kışla, kara kışla yükseltmeleri olsun. Bunları bir an önce tamamla. Bir de laboratuvar var. Laboratuvarda ilk olarak basman gereken şeylerden bir tanesi. Altın iki liginde bebek ejder saldırısı kullanıyorsun. Gayet güzel. Belediye ona basarken, belediyen yükselirken o sırada bebek ejder yükseltmesi de yapabilirsin. Bunu belediye onda da çünkü bebek ejder saldırısıyla ölü köylere gir çık yapabilirsin. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Oğuzcan'dan sonra kim geliyor? Hemen bakalım. Evet, Furkan Karabela geliyor. Kodunu direkt paylaşmış. Köy kodunu aldık ve Furkan Karabela'nın köyüyle devam ediyoruz. Oyuncu aramaya geldik. F K Morbid Angel isimli köydeyiz. The Unknowns isimli klanda, maşallah hem köyün ismi hem de klan ismi yabancıymış. Okumakta bir tık zorlandım. İkinci seviye klan dedik. Kazanılan savaş yıldızı kırk yedi. Belediye binası yediye göre güzel bir sayı. Şimdi öfke ve şifa büyüsü üçer seviyelere gelmiş. Gayet güzel. Elektro ikinci seviye, bir elektro yükseltmesi gerekiyor. Elektro üçüncü seviyeye getir. Daha sonrasında da eksik kalan ne varsa bas. Barbar Kral'ın beşinci seviye, kara iksirin çöpe gidiyor olabilir. Özellikle kara iksir birliklerinde yükseltmeye özen göster diyebilirim. Şimdi şunu düşünüyorum. Ejder ikinci seviye, pardon. Ejder zaten maksimumdu burada. Belediye sekizde üçüncü seviyeye geliyordu. Kusura bakma. Laboratuvarda eksik gördüğün ne varsa bas. Belediye binası yedide arkadaşlar çok fazla takılmayın dediğim anda belediye sekize basmışsın zaten. Muhteşemsin. Çünkü laboratuvarda da çok eksik bir şey görememiştim açıkçası. Önemli olan şeyler tamamlanmış. Ee, bayağı uzun süre olduğu için belediye yedileri de çok fazla hatırlamıyorum. Genellikle burada gözünüzün önünde ne varsa basın arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama belediye sekize geçince ilk olarak bir ordu kampları yükseltmesi diyeceğim de ordu kampı yükseltmesi köy binası sekize geçişte olmuyor. Şimdi ilk olarak klan kalesi yükseltmesi yapıyorsun. Klan kalesi tamamlandıktan sonra büyü fabrikası, kışla, kara kışla bu yükseltmeleri ilk olarak tamamla. Savunma anlamında da ilk olarak hava savunması ve havanları yükselt. Çünkü bu seviyelerde hava savunması gerçekten büyük iş yapıyor. Çoğunlukla ejder saldırısı olduğu için ganimet saldırılarını da ejderle rahat bir şekilde yapabilirsin. Bunun sebebi iksir fazlalığı oluyor arkadaşlar. Belediye binası yedi ve sekizde çok fazla iksir birikiyor.
O yüzden gönül rahatlığıyla ejder saldırısı yapabilirsin. Altın iki ligi de gayet güzel. Hemen geçtikten sonra Barbar Kralı'nı da yavaş yavaş yükseltmeyi unutma kardeşim. Duvarlarında maxlanmış, her şey çok güzel. Güzel ilerliyorsun. Fazla zaman kaybetme, böyle hızlı hızlı de devam et. Köy binası dokuza bir an önce geç. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Köy binası dokuza hızlı geç dedim de yani bu şekilde hızlı gelişimini sürdür. Köy binası sekizi de hızlıca geliştir. Sonra köy binası dokuza geç. Direkt pat pat basma ha. Aman diyeyim. Şimdi Furkan Karabela'dan sonra üçüncü köyümüz kim geliyor? Hemen bakalım. Ali Yiğit geliyor. Kodunu paylaşmış. İncelersen sevinirim demiş. Ali Yiğit'çim hemen bakıyoruz. Furkan Karabela'dan sonra Ali Yiğit geliyor. Köy kodunu yazdım. Bordo Bereli isimli köydeyiz. Sefirler klanında. Klan dördüncü seviye. Kazanılan savaş yıldızı yüz seksen sekiz. Belediye dokuza göre gayet başarılı. Şimdi Ejder'in dört olmuş. Şifacı'nın da dördüncü seviye. Bunlar çok güzel. E, dondurma büyüsü tamamlanmış. Walkyrie dörde basılmış. Bebek Ejder de iki, gayet güzel bir laboratuvarın bulunmakta. Şimdi benim sana tavsiyem şu şekilde: şifa büyüsü de altı olduğu için bina, e, binicini direkt beşinci seviyeye getir. Klan savaşlarında binici şifa büyüsü kombinasyonu kullanırsın. Binici beş olduktan sonra hangi kademeye geçelim? Okçuyu basabilirsin. Okçun altıncı seviye olsun ki kraliçenin yanında çıkan e, okçuların seviyesi artsın. Daha sonrasında da zehir büyüsü, cadı, lav tazı bunların yükseltmesini gönül rahatlığıyla yapabilirsin. Köyüne baktığımızda dokuzuncu seviye duvarlarım var. Duvarlarında birer seviyesi kalmış. Yavaştan onları bas. Laboratuvar ordu kampları ve savunmalar bitmiş durumda, gayet güzel. Toplayıcılar kalmış sadece gördüğüm kadarıyla. Toplayıcıların dışında eksik bir şey göremedim. Yani inşaatçıların şu an için belki iksir toplayıcıları bir yandan basabilir. Kara iksir sondası vesaire olsun. Fakat bir yandan belediye binasında basmanı tavsiye ederim. Kahramanların seviyesi de güzel çünkü. Barbar Kral ve Kraliçe ikisi de on sekizinci seviye. Evet, kral, e, ikisi de güzel gayet. E, duvarların eksik olmasına rağmen belediye ona geçmeni tavsiye ederim. Zaman kaybetme boşuna. Kristal iki ligindesin. Bebek ejder saldırısı da gayet güzel. Artık belediye binası ona geçip oradaki saldırılarını gerçekleştirirsin. E, belediye ona geçersen de ilk olarak ordu kampları, klan kalesi, büyü fabrikası, kışla, kara kışla, laboratuvar. Bunların hepsini bir tamamla. Daha sonrasında yeni gelen savunmalarını alırsın. E, söyleyeceklerim bu kadar. Belediye ona basarsan eğer de e, laboratuvar yükseltmesinden sonra direkt bir ejder yükseltmesi yap. E, belediye onda bir süre ejderle idare edebilirsin kardeşim. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim Ali Yiğit.
Hemen bir sonraki şanslı arkadaşımıza geçiyorum. Mehmet Sait Alptekin geliyor. Abi köy kodum demiş. Şuradan kodunu alalım. Yanlış hatırlamıyorsam bu da bizim beşinci köyümüz oluyor arkadaşlar. Şuraya hemen kodu paylaştık. Çandık Köyü isimli köydeyiz. üç Kilitler klanında klan dördüncü seviye yardımcı lider pozisyonunda. Kazanılan savaş yıldızı yüz seksen altı, belediye ona göre birazcık düşük kalmış. Özellikle laboratuvarında çok geride. Ne yaptın sen böyle ya? Canını yediğim, çok erken basmışsın. Neyse toparlarız. Şimdi kardeşim şöyle söyleyeyim. Öfke büyüsünü bir beşinci seviyeye getir. Aralıksız öfke büyüsü bas. Ejder'in de beşinci seviye anladığım kadarıyla şu an sadece klan savaşlarında Ejder Yıldırım kombinasyonu kullanıyorsun. En azından öfke büyüsünü ve dondurma büyüsünü de maxlarsan e, Ejder Yıldırım yapamadığın yerlerde Ejder Öfke Dondurma da kullanabilirsin. Sana ekstra katacaktır. Öfke ve dondurma büyüleri bittikten sonra ganimet kasmak adına bebek ejder yükseltmesini üçüncü seviyeye kadar getirirsen ölü köylere bebek ejderle sürekli saldırı yapabilirsin. Daha sonrasında da kullanmayı düşündüğün ordulardan hangisi varsa yavaş yavaş yükselt. Balon yükseltmesini de lütfen unutma. Kara Büyü Fabrikası ve Kara Kışla henüz basılmamış. Bunların yükseltmesini yaparsan yeni büyülerin ve atıcın açılacaktır. İnşaatçıların boşta, köyü bir kenara bırakmışsın. Bir yandan yükseltmelerin var ama e, laboratuvar yükseltmesi ve inşaatçılarını bir an önce doldurmalısın. Kahramanlarını yükseltmelisin en önemlisi. Okçu Kraliçe on bir, Barbar Kral on iki. Bunların seviyesi de geri kalmış. Yani çok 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 önce basmışsın. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakalım bir ordu kampı yükseltmeleri gerekiyor. Ordu kampları, Kara Kışla, Kara Büyü Fabrikası, bunları bir yükselt. Bir yandan kahramanları bas, sonra da cehennem kuleleri ve X yaylarını tamamla. Usta üç liginden acilen iniyorsun ve altın kristal arasında bir kupaya yerleşiyorsun. Bu kupalarda bebek ejder saldırısı yaparak ölü köylere gir çık yapıyorsun. Ejderle saldırmadığın için iksirin de daha fazla artacaktır. İksirin fazla artınca da bak laboratuvarda asker basarsın, senin de faydan olur. Bilgiler bu şekilde kardeşim. İstersen dinle, istersen dinleme. Tabii ki tercih senin. Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Mehmet Sait Alptekin'den sonra <clears throat> son bir köyümüze bakıyoruz. Evet, ilginç bir isim gelmiş. Biraz erken geçmişim. Zamanında biraz topladım. Yine eksiklikler var. Yardımcı olursan sevinirim dedim. Sevinirim yazmışsın. Sen, sen çıktın şansına ama köy kodunu yazmamışsın. Maalesef geçmek zorundayım.
Arkadaşlar lütfen bir tane yorum yazın ve bir tane yorumunuzda da köyünüzün incelenmesini istiyorsanız köy kodunuzu paylaşın. Bartu Avcıoğlu yirmi dört like demiş ve köy kodunu paylaşmış. Anladığım kadarıyla bir önceki köy inceleme videomuzda yirmi dördüncü like'ı atan izleyicimiz Bartu. Kafkas Kartalı klanında Bartu kazanılan savaş yıldızı yüz yetmiş sekiz, belediye binası ona göre biraz daha yüksek olabilirdi, öyle söyleyeyim. Kral ve kraliçeni gözüm çarptı. Gayet güzel seviyeleri var. otuz iki otuz iki. Laboratuvarına baktığımızda laboratuvarda da çok güzel bir gelişim sağlamışsın. Şimdi binicinin bir seviyesi kalmış. Binici basabilirsin. Zehir büyüsü yükseltebilirsin. Aynı zamanda kara kışla yükseltmesi yapıp atıcı açıldıktan sonra atıcı basabilirsin. Bunlardan sonra da cadı ve lav tazı yükseltmeleri e, gerçekleştirilebilir. Ejder Yıldırım tamamlanmış. Öfke dondurmada tamam. Sen de büyük ihtimalle ejder ordusu kullanıyorsun derken direkt ejderler önüme geldi. Laboratuvar boşta, sen de birazcık hesabı boşlamışsın. İnşaatçıların boşta, acilen inşaatçı ve laboratuvardaki asker yükseltmesini yap. Zaman kaybetme arkadaşlar. Oyundaki en önemli şey zaman. Yani zaman beklemek sıkıntı, ganimet kasmak falan değil. Sadece yükseltmeleri bekleyeceğimiz zaman sıkıntı. O yüzden zaman kaybetmeyin. Savunmalarına göz attığımda önemli askerler, önemli savunmalar tamamlanmış. Bir büyücü kulesi yükseltmesi gerekiyor. Onu gördüm. İkişer seviye büyücü kulesi yükseltmeleri yaptıktan sonra hemen okçu kulesi, toplar, havanlar, sonra da bomba kuleleri. Bunların yükseltmesini gerçekleştir. Kahramanların az bir seviyesi kalmış. Bunları tamamlarsın. Ejderleri ganimet kasmak için kullanıyorsan bence kullanma. Bebek ejder kullanırsan Kristal bir liginde, Kristal iki liginde ve Kristal üç liginde güzel ganimetler, güzel ölü köyler bulursun. Dışarıdan ganimeti alıp çıkarsan hem daha fazla saldırı yaparsın hem de daha fazla iksir toplarsın kardeşim. Fazla topladığın iksirle de istersen duvar bas, İstersen laboratuvarda asker yükseltmesi yapabilirsin. Dilim çok takıldı, yoruldum çünkü on iki tane köy baktık arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceğimiz bir şey yok ama köyüne lütfen geri dön Bartu. Evet, son köyümüze de baktıktan sonra onu da tebrik ediyor. Başarıların devamını diliyorum. Yavaştan köy inceleme videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla köy incelemesi gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Artık köy incelemelerini bir kenara bırakmayı düşünüyorum açıkçası. İzlenmelerin durumuna göre düşünüyorum. Hani köy incelemelerini tamamen bitirip sadece canlı yayınlarda mı yapsak diye düşünmüyor değilim. Bunu da e, düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.